CHP milleti gidiyor mahkemeye veriyor müteahhitsin diye.
Evet.
Bunu yayınla, Allah belasını versin.
Vallahi yayıncı.
Ben burada racon kesiyorum. Burada beni herkes tanır Bakırköy'de. Bir HDP'li olarak ellerimiz titreyerek gitsek de Ekrem İmamoğlu'na vereceğiz. AKP anlayışını tarihin bataklık çöplüğüne gömeceğiz.
Allahu Ekber. Artırıyorum da ben var ya Afganistan'a gönderiyorum. Peki bereketi yoksa, şükür yoksa ne yapalım ya?
Abim İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu. Vallahi İmamoğlu dürüst adam, doğru adam, iyi adam. İmamoğlu tek başına mücadele etmiyor ki. Karşısında 7 tane rakibi var. Devlet bir defa karşısında, medya karşısında, Cumhurbaşkanı karşısında, yargı karşısında. Yani ondan sonra yaptıkları sahtekarlıklar, sosyal şey olarak mesela sahte videolar yaparlar kötülemek için. Ya bunlarla mücadele ediyor adam, ne yapsın daha? Adı üstünde topal ördek dediler ya.
Topal ördek, evet.
Topal ördek olsun diye uğraşıyorlar.
Abim İstanbullu şu an İmamoğlu'ndan mutlu mu? Verdiği hizmetleri karşılıyor mu? Sen hizmetlerden memnun musun?
Ben memnunum. Eğer gerçekten engellemese daha iyi şeyler yapardı.
İmamoğlu mu Kurum mu?
Bu ne televizyonu?
YouTube.
Ha?
YouTube.
YouTube ha, bilmiyorum. İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abim?
Çünkü İmamoğlu halkı düşünüyor. Vergileri halka harcıyor. Halkla alakalı. Şimdi mesela yaptıkları işle bu sabah televizyonda duyduk. Neler, o kadar çok güzel şeyler. Süt dağıtmış, paradır, emeklilere yardım etmiş. Bu bakımdan insanlara en faydalı olabilecek belediye başkanı İmamoğlu olduğunu kanıtladı. Bak şimdi kent lokantaları açtılar. Şimdi kent lokantasını bundan sonra her kazada bir kent lokantası açılacak dedi bu sabah İmamoğlu. Ve bu 40 liraya 4 kap yemek yiyorsun kardeşim. Yani bu devirde bir çorba 40 lira.
Aynen, doğru.
Ha, şimdi bu durum karşısında İmamoğlu hep halkı düşünen tasarruflar içerisinde. Devamlı daha neler yapabilirim diye uğraşıyor halen da. Çok güzel. İmamoğlu'na vermek lazım muhakkak. Çünkü diğerleri parayı başka yerlere harcıyorlar. Yan şeyler, menfaatler var oralara. O yine halka harcıyor. Halkın parasını halka harcıyor. Bir kere Türkiye hukuk devletinden çıktı. Demokrasiden çıktı. Giderek kötü bir idare şekliye giderek kökleşiyor memlekette. Çok tehlikeli bir yerdeyiz. Demokrasi elde oradan gidiyor. Hukuk, bak şimdi Anayasa Mahkemesi'ni istemiyorlar, Danıştay'ı istemiyor. Peki neye göre idare edeceksin sen memleketi? Hukuk devletinde anayasasına göre idare olur bir memleket. Peki sen anayasayı beğenmezsen, Danıştay'ı beğenmezsen, Hukuksuz mu memleketi idare edecek? Evet, hukuksuz memleketi keyfi idare edecek demek ki. Böyle bir idareyi insanlar kabul etmemesi gerekir. Ama halen de yaşıyor insanlar, bu bir şey demiyorlar. Hayret. Hayret edecek bir şey. Çok acayip bir şey. Çünkü halka hizmet menfaat karşılığı yapılmaz. Halkın vergisini harcıyorsun. Anayasaya göre devlet vergi toplayan ve harcayan ajandır. Ama parayı harcarken halkın menfaatlerine göre harcamak gerekiyor. O zaman bir politikacı esas alır. Anlatabiliyor muyum? Burada öyle demek çok yanlış bir şey yani. İfade. Öyle bir tarz. Öyle dememesi gerekir.
Teşekkür ederim abi.
Bir şey diyor.
Abim İmamoğlu mu Kurum mu?
Kesinlikle İmamoğlu.
Neden abim İmamoğlu?
Neden İmamoğlu olmasın?
Ha, aynen öyle olsun.
Şimdi rakibi kurum.
Kurum.
O neyin kurumu? Hiçbir şeyin kurumu değil.
Şu an değil.
Değil. Yani boş ver be. Zora gireriz. Sen de zora girersin, ben de zora girerim.
Yok abi öyle değil. Yani biz şöyle söylüyorum.
He.
Mantık sorusu çerçevesinde gidiyorum. Şimdi mesela İmamoğlu'na niye oy verilsin veya Murat Kurum'a niye oy verilsin veya verilmesin?
Şimdi birinin yapmış olduğu şeyler var. Diğerinin yapıp da çok zarar gördüğümüz şeyler var. Ya kurum denilen adamın yaptığı çok olaylarda hep halk zarar gördü. Ölümler oldu. Bir sürü olaylar oldu. Ben nasıl tutup da ona oy vereyim? Yani sana kolay gelsin.
Teşekkür ederim abim. Kolay gelsin. Biz teşekkür ederiz. Oyumuz kime? İmamoğlu, Kurum.
Allah bilir ya.
Her şeyi Allah bilir de yani kulda uygular biliyorsun.
Hangi ne dememizi bekleyin?
He?
Hangi ne dememizi bekleyin? Ne bileyim, bakacağız ya. İmamoğlu'nu denedik. Biraz o yanı deneyek.
Anladın mı? Bak bir daha söylüyorum.
Oyumuz kime? Oyumuz kime abi?
Amcamız simit ye ye kafası simit olmuş. Onun için simitçiler burada çok Bakırköy Özgürlük Meydanı'nda. Oyumuz bir HDP'li olarak tabii ki Ekrem İmamoğlu. Kim olacak?
Kime?
Racona ters.
Sisteme ters diyorsun yani.
Sisteme ters, delikanlının racona ters bir şey. Ben burada racon kesiyorum. Burada beni herkes tanır Bakırköy'de. Tabii ki bir HDP'li olarak ellerimiz titreyerek gitsek de Ekrem İmamoğlu'na vereceğiz. AKP anlayışını tarihin bataklık çöplüğüne gömeceğiz.
Peki abi HDP şimdi İstanbul adayı belirledi. Ne yapacağız?
Ne mi yapacağız? Yanak yana öpüşeceğiz, kardeşi türküleri söyleyeceğiz.
Anlaştılar galiba benim bildiğim kadarıyla.
Anlaşmaya gerek yok. Biz bilinçli bir seçmeniz. Kim oy vereceğimizi biliriz.
Evet, Kürt halkı genelde siyaseti iyi bilir. Böyle bir özelliği var. HDP seçmeni özellikle iyi bilir.
Sen bu sakallarını boş yere mi arttın iki gözüm?
Yani.
Yani biz de bu saçları boş yere mi arttık?
Doğru.
Tabii.
Dökmüşsün bir de sen abi.
Tabii ki döktük.
<laughs>
Tayyip'ten dolayı.
22 yıldır diyorsun.
Et yemiyor insanlar. Ben de onlara üzülüyorum. Saçlarım döküldü.
Ne olacak abi peki bu gidişat?
Ha, et yemiyormuş. Et yemiyormuş.
Ha.
Ya Allahu Ekber. Artırıyorum da ben var ya Afganistan'a gönderiyorum. Beti bereketi yoksa, şükür yoksa ne yapalım yani?
Bir dakika, bir dakika. Sen bir dakika dur bir dakika ya. Bir dakika gel.
Kaçma abla gel, kaçma.
Gel gel gel. Gel sen bu ülkede boş yere yaşıyorsun. Al, seni kimse zorla tutmuyor. Seni kimse zorla tutmuyor. Al pasaportunu, git Afganistan'da yaşa. Hadi git Afganistan'da yaşa. Git İran'da yaşa. Ne kadar meraklılarmış ya. Ne kadar meraklısı var bunların ya. Kardeşim gidin bu ülkeden Afganistan'da yaşayın ya. Bu ülke demokratik bir ülke olacak. Barış içerisinde, kardeşlik içerisinde yaşayacağız. Özgürlük türküleri söyleyeceğiz bu ülkede. Bu kadar basit ya. İran'da yaşamak isteyen gitsin yaşasın.
Abim teşekkürler. Ağzına diline yüreğine sağlık.
Öpüyorum seni.
Ben de seni seviyorum biliyorsun.
Hadi bakalım.
İmam oy, imam oy, imam oy, imam oy, imam oy, imam oy. Oyumuz İmamoğlu'na, oyumuz İmamoğlu'na. Loy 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 loy. Gelin böyle bir daha başlayalım isterseniz.
Bir daha başla, bir daha gelin, bir tur daha atalım.
He? İstemiyorlar mı? <laughs> Baştan alıyorum. İmam oy, imam oy, imam oy, imam oy, imam oy, imam oy. Oyumuz İmamoğlu'na, oyumuz İmamoğlu'na. Loy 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 loy. Murat oy, Murat oy, Murat oy, Murat oy, Murat oy, Murat oy. Oyumuzu Murat Kurum'a, oyumuzu Murat Kurum'a. Loy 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 loy. Seçim geldi oy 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 oy. Seçim geldi, hayırlısı kimse o kazansın.
Hadi abi.
İmamoğlu.
Neden abim? Sen durumu iyi galiba abi, fındık fıstık yiyorsun.
Bence öyle. Alakası yok o durumla.
Kaptırmışsın ha fındık fıstığı abi. Yapalım ya buraya. Abim İmamoğlu mu Kurum mu?
Ha?
İmamoğlu mu Kurum mu?
Ya kurum ne yaptı ki kurum diyelim ya. <laughs>
Ben bilmem abi. Oyu sen kullanıyorsun, ben kullanmıyorum.
Ya tamam da kurum ne yaptı? Yani olan TOKİ'leri dahi vermedi, insanlara mağdur etti bir yönde ya. Ne olacak ki ya? Görünce ha deprem bölgelerindeki insanlar perişan halde ya. Ne olacak ya? He? Nasıl kuruma, bu toplum nasıl kuruma verecek? Acaba tutup da bu milleti kandırıp da yarısını biz vereceğiz gibi ismi altında ondan sonra bu sefer değerli yerleri tutup da alır. Ondan sonra senin yerin geçen sene çıkartmış olduğu kanuna göre senin yerin ta bilmem nerede. Hadi yallah.
Rezerv bölgesi.
Ya ne olacak ya? Ya kurumun neyine vereceksin ya? Nasıl verebilirsin ya? İmamoğlu her konuda halka yardımcı olan bir kişi, tamam.
Teşekkür ederim abi.
İyi, kolay gelsin.
Abim sen İmamoğlu mu Kurum mu?
Yok, ben hiçbir şey... Ben şimdi hastaneden geliyorum, onu düşünüyorum.
Abim iki cevap. İmamoğlu Kurum.
<laughs> Vallahi.
Yani sandığa gittiğini farz et.
Ya düşünme, düşünecek bir şey yok.
Düşünecek bir şey yok. Yani bununla devam edeceğiz.
İmamoğlu ile devam. Abi peki hastaneye gittin.
Evet, evet. Evet.
Yani hastanede rahat bakıldın mı, sıranı alabildin mi, ilgilenen oldu mu?
Ya vallahi şimdi sistem zaten çökmüş <laughs> gördüğüm kadarıyla.
Hastane sistemi nasıl? Sen daha iyi bilirsin.
O ona pas atıyor, o ona pas atıyor, bu buna pas atıyor, tamam.
Bir ilaç verirler yallah.
Hizmet var mı abim?
Yok canım, ne hizmeti ya.
Paran varsa gidersin ameliyat olursun.
Param var.
Paran yoksa doğru, parası olan doğru şeye, öbür tarafa.
Parası olmayan ne yapacak abi ameliyatta?
Öbür tarafa.
Ben 75 yaşında çalışıyorum. İzin aldım iş yerinden, hastaneye gittim. MR çektirmiştim. Tamam mı? Bugün muayene günüydü. Gittim. Sadi Konağa gönderdi. Başından savma yani, başka bir şey yok.
Bir şey yok değil mi abi?
Yok canım ya.
Abi peki 10 bin lirayla geçinebiliyoruz mu?
<laughs> Çok zor be.
Yok canım. Ya nereye geçinebiliyorsun?
Geçinebiliyor musun abi?
Ev kirası olmuş 20 bin lira. Hadi bakalım nereden alacaksın?
Ben 9.000 lira kira veriyorum.
He?
Formülü ne bu abi? 10 al 9 ver.
<laughs> Onu çarpacağız işte şimdi.
Bulacağız yani.
<laughs> Formülü bulacağız. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Bu memleket hiçbir zaman düzelmez, ben size söyleyeyim. Benim yaşım 75. Ne siyasiler geldi ne siyasiler gitti.
Ama böylesini görmedik.
Oo, böylesini tabii.
Ama böylesini görmedik yani. Demirel'ler döneminde gördük, Ecevitler döneminde gördük, Erbakanlar döneminde gördük. Ama böylesini hiç görmedik ya. Görmedik ama bu millet, ya bilmiyorum bu millet işte anlasın ne demek istediğimi artık.
Böylesi nasıl oluyor abi ben anlamadım. Şimdi böylesi derken.
Ya 15-20 bin lira kira olursa, 10 bin lira olursa nasıl geçinecek?
Kendi bulacak formülü. Formülü millet biliyor formülü.
Formül ne abi?
Formülü biliyor, biliyor, biliyor.
Formül.
Millet biliyor. Bizi söylememize gerek.
Formül ne abi?
Formül mü? Topuğunu yalayacak. <laughs> Başka bir şey demiyorum.
Teşekkürler abim. Kolay gelsin. İmamoğlu mu Kurum mu? Basit soru abi. Ne kaçıyorsun? Bak İstiklal Marşı'nın ilk cümlesi korkma diyor. Gençsin korkmayacaksın.
Evet. Sesim çok kısık ama.
Fark etmez abi ses alıyor.
Abi biz oyumuzu kime vereceğimizi söyleyip gidelim.
Bir dakika dur.
Söyle.
Ben Murat Kurum'a vereceğim.
Neden abim Murat Kurum?
Ona daha iki aday arasında, ya düşünmez olur mu?
Düşünmedim.
Düşünmeden oy biz vermiyoruz. <laughs> Bence Murat Kurum'u koy, gerisini koyma abi. Çünkü konuşursak çok güzel, bir de sesim çok kısık.
Öyle mi?
Zarar görürüm.
Aynen Murat Kurum. Sen abim.
Abi teşekkür ederek söylüyorum ki Murat Kurum'a oy vereceğim. Siz Bakırköy Yerel Gazetesi haber misiniz abi?
Evet abi.
Sözü.
Ya bir söz seslendi YouTube kanalı.
Ha, tebrik ederim. Abi ben de Murat Kurum'a vereceğim. Teşekkür ederim.
Abi fikir saygımız var.
Teşekkür ederim. Aynen, çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Kolay.
Buyur abim.
Benim sol profil dahil çık. Peki burada birisi Selahattin Demirtaş terörist değildir dese ne yapardın?
Buyur abi. Abi o adamın kendi tercihi. Ben yorum yapamam. Öyle bir hakkım yok.
Peki iyi günler. O zaman hadi ata hadi.
Tamam, kolay gelsin.
Görüşürüz. İmamoğlu mu Kurum mu? Hiçbirine mi? Evet.
Teyzem İmamoğlu mu Kurum mu?
Hiçbiri.
Hiçbiri mi?
Hiçbiri, evet.
Niye kızdın ablam?
Yürü git git. CHP milleti gidiyor mahkemeye veriyor müteahhitsin diye.
Evet.
Bunu yayınla, Allah belasını versin.
Vallahi yayınlayacağım. Tilla söz.
Hiçbirine de oy vermiyorum.
He.
Antalya'ya CHP belediye başkanı Konyaaltı.
Mansur Yavaş. Konyaaltı, evet.
O beni müteahhit diye gitmiş mahkemeye vermiş. Sesimi her kuruma duyurdum. Hiç kimse bir şey yapmıyor, mahkemede düşmüyor. Sonuç ne olacak bilmem. Kendime en son ateş verip yakacağım. Böyle olacak sonuç.
Peki ablam, bu sonuçta belediyenin, sen hani mahkemeye başvurdun ya, bu mahkeme sonuçta devletin.
Tamam devletin de işte devlet telefon açıyor, diyor ki beni belediye başkanı beni aradı. Hakim diyor. Hakim bunu söyler mi? Lütfen kalkın da gidin, benim psikolojim çok bozuk. Lütfen.
Teşekkür ederim ablam.
Lütfen. Hiçbiri bir bok olmadı onların.